Gece yarıyı geçmiş, her yeri sessizlik kaplamıştı. Ay ışığı pencereden Melike'nin odasına vuruyordu. Melike bu gece şaşırtıcı bir rüya görür. Hazreti İsa bu saraya gelmişti. Bütün yarenleri de gelmişti. Onlardan biri Şemun idi. Şemun'u tanıyor musun? O İsa'nın vasisi ve halefidir. Melike de onun soyundandır. Aslında Şemun, Melike'nin anne tarafından dedesidir. Nereye baksan melekler ayakta duruyordu. Sarayın ortasına nurdan bir minber koymuşlardı. Sanki herkes birinin gelişini bekliyordu. Melike şaşkınlığa düşmüştü. İsa'nın beklediği kimdi? Birden sarayın kapıları açıldı. Nurlu erkekler içeri girdiler. Peşleri sıra çiçek kokusu etrafa yayıldı. Onlarla birlikte genç ve nurlu bir hanım da vardı. Hazreti İsa onları karşılamaya gitti. Selam verdi ve hoş geldiniz dedi. Allah'ın selamı ve rahmeti üzerine olsun ey son peygamber, ey Muhammed. Hazreti İsa, Hazreti Muhammed'i kucakladı. Melike sadece bakıyordu. Allah'ım, burada neler oluyor? Bir süre sonra Hazreti Muhammed, Hazreti İsa'ya şöyle dedi. Ey İsa! Senin vasin Şemun'un Melike adında bir kızı var. Onu evlatlarımdan biri için istemeye geldim. Hazreti Muhammed elini yanında oturan bir gence doğru uzattı. Melike baktı. Yüzü ay gibi parlayan bir genç gördü. Bu genç Müslümanların on birinci imamıydı. Adı Hasan'dı. İsa, Melike'nin dedesi Şemun'a dönerek dedi ki, Ey Şemun! Saadet ve mutluluk sana geldi. Kızın Melike'yi Hazreti Muhammed'in evladıyla nikahlar mısın? Şemun'un gözlerinde sevinç yaşları birikti. Kızına baktı ve dedi ki, Evet, büyük bir onurla kabul ediyorum.
Hazreti Muhammed nurdan minbere çıktı ve nikah akdini okudu. Bismillahirrahmanirrahim. Bu gece Şemun'un kızı Melike'yi, benden sonra gelecek imamların on birincisi olan İmam Hasan'a nikahladım. Bu evliliğin şahitleri İsa, Şemun, Havariler, Ali, Fatıma ve bütün ehli beytimdir. Hazreti Muhammed'in buyrukları bitince herkes birbirini tebrik etti. Her yer nurla doldu. Melike uykudan uyandı. Allah'ım, bu nasıl bir rüyaydı? İçinde tuhaf bir his vardı. Bir tür huzursuzluk. Sanki ilahi bir sevgi kalbine yerleşmişti. Ey Meryem-i Mukaddes, ben ne yapayım? Bu rüyayı anneme söyleyeyim mi? Dedemi bu sırdan haberdar edebilir miyim? Sonuçta nasıl olur da Roma Kayseri'nin torunu Müslümanların peygamberinin oğluyla evlenir? Uzun zamandır Müslümanlarla Hristiyanlar arasında savaş var. Melike'nin İslam'a ilgi duyduğunu anlasalar ağır bir ceza onu bekler. Hayır, kimse bu rüyadan haberdar olmamalı. Bu sevgi Melike'nin kalbinde bir sır olarak kalmalı. O şaşırtıcı rüyadan günler geçti. Peygamberin göz bebeğini görme hasreti Melike'nin bütün varlığına kök saldı. Rengi soldu, uykuları kaçtı ve iştahı azaldı. Herkes onun hastalandığını sanıyordu. Kayser en iyi hekimleri getirtti. Ama hiçbir faydası olmadı. Onlar Melike'nin derdini anlayamıyorlardı ki bir çare bulabilsinler. Melike günden güne zayıflıyordu. Gözleri çökmüştü. Kimse başına ne geldiğini bilmiyordu. Annesi her gün Melike'nin yatağı başında ağlıyordu. Kızının düğününün bir felaketle bozulmasına, şimdi de bilinmeyen bir hastalığın gelip onu bulmasına yanıyordu.
Bugün Kayser Melike'yi ziyarete geldi. Kızım, sevgili Melikem, sesimi duyuyor musun? Melike gözlerini araladı. Kayser devam etti. Kızım, bilmiyorum başımıza ne geldi. Seni Roma'nın kraliçesi yapmayı arzuluyordum. Ama gördün ya. Melike dedi ki, bir şey değil, ağlama dedeciğim. Ben Allah'ın takdirine razıyım. Dedeciğim, zindanlarında birçok Müslüman işkence görüyor. Onlar senin esirlerin. Keşke hepsini azat etseydin. Belki Mesih ve Meryem-i Mukaddes de bana şifa verir. Kayser, Müslüman esirleri en kısa sürede serbest bırakacağına söz verdi. Bir süre sonra Melike'ye bir grubun salıverildiği haberi geldi. Melike, dedesini sevindirmek için biraz yemek yedi. Dedesi çok sevindi ve savaşlarda esir düşen bütün Müslümanların serbest bırakılması için emir verdi. Melike dua ederek şöyle dedi. Ey Meryem-i Mukaddes! Esirlerin serbest kalması için bir şey yaptım. Onların gönlünü sevindirdim. Şimdi senden istiyorum ki benim gönlümü de sevindir.
Melike, belki bir kez daha
Rüyasında gönlünün sahibini göreceğini umuyordu. Belki Hasan tekrar onu ziyarete gelirdi.
Bu gece Melike'nin içi çok sıkılıyordu.
Sevdiğinden ayrı kalmak ona çok ağır geliyordu. Gece yarısı geldi. Melike yatağına yöneldi. Öyle çok ağladı ki sonunda uykuya daldı. Yine tuhaf bir rüya gördü. Bu defada bütün saray nura bürünmüştü. Binlerce melek sarayın dört bir yanında parlıyordu. Sanki Melike'ye çok değerli misafirler gelecekti. Birden gökten iki hanım indi. Yasemin kokusu Melike'nin burnuna geldi. Melike bu kokunun sırrını bilmiyordu.
Yerinden kalktı, daha dikkatli baktı.
Onlardan birini tanıdı. Meryem-i Mukaddes idi. Selam verdi ve karşılık aldı. Fakat ötekini tanımıyordu. Melike baktı. Allah'ım, ne kadar merhametli, ne kadar tanıdık bir yüzü var. Meryem dedi ki, kızım, bu hanımı tanıyor musun? Bu Hazreti Fatıma'dır. O Hazreti Muhammed'in kızıdır. Seni oğluyla nikahlayanın annesidir. Melike bunu duyunca kendinden geçti. Yere çöktü. Hazreti Fatıma'nın eteğine sarıldı ve ağlamaya başladı. Anne, oğlunuza çok özlem duyuyorum. Hasan neden beni görmeye gelmiyor? Ne yaptım ki böyle ayrılık acısı çekiyorum? Melike hala gözyaşı döküyordu. Hazreti Fatıma onun gözyaşlarını sildi ve buyurdu. Sakin ol kızım, sakin ol. Biliyor musun neden oğlum Hasan seni görmeye gelmiyor? Çünkü sen hala Hristiyanlık üzeresin. Eğer Allah'ın ve İsa'nın senden razı olmasını istiyorsan Müslüman olmalısın. O zaman oğlum Hasan seni görmeye gelecektir.
Melike şehadet getirdi.
Birden kalbine derin bir huzur indi. Hazreti Fatıma onu kucakladı. Gülümseyerek dedi ki, oğlumu bekle. Ona söyleyeceğim, seni ziyarete gelsin. Melike büyük bir sevinçle uykudan uyandı.
Gözleri ışıl ışıl parlıyordu.
Artık ayrılık günlerinin bittiğini biliyordu. Pencereye yürüdü, gökyüzüne baktı. Gözleri parlak bir yıldıza takılı kaldı. Allah'ım, sana nasıl şükredeyim? Bunca Hristiyan arasında beni seçtin. Hanımım Hazreti Fatıma'nın eliyle Müslüman oldum. Bu ne büyük bir saadet. Sonra hemen secdeye kapanıp Allah'a şükretti.
Artık gönlünün sahibinin yeniden kendisini ziyaret etmesini bekliyordu.
Bir esinti esti. Cennet kokusu geldi. Bu gece rüyada Hasan Melike'yi ziyarete geldi.
Melike dedi ki, Mevlam,
Size ne kadar hasret kaldım.
Hasan buyurdu, ben henüz Müslüman olmadığın için sana gelmedim.
Bil ki bu geceden itibaren her gece senin misafirin olacağım. O geceden sonra Hazreti Hasan her gece Melike'yi ziyarete gelir. Melike onu rüyasında görür, onunla konuşur. Melike'nin hali günden güne düzelir. Ve bu haber Kayser'e ulaşır. Kayser çok sevinir. Melike artık iştahla yemek yer.
Her gece imamını ve sevdiğini görür.
Her ne kadar rüya aleminde olsa da bunun tatlılığı gerçeğinden eksik değildir. Melike bütün gün geceyi bekler.
Gece olunca güneş yüzlüsünü göreceği anı özler.
Bu gece Melike'nin aklına bir fikir geldi. Hasan'a gönlündekileri söylemeliydi. Daha ne kadar hasretle bekleyecekti? Hazreti Hasan'dan onu sonsuza dek yanına almasını istemeliydi. O gece rüyasına Hazreti Hasan geldi. Melike başını eğerek sakin bir sesle dedi ki,
Mevlam, bu dünyada bana en tatlı şey sizinle buluşmaktır.
Ama bilmek istiyorum. Ne zaman sizin yanınızda olacağım? Hasan buyurdu. Yakında deden İslam ordusuyla savaşmak için bir ordu gönderecek. Bu orduyla birlikte bir grup cariye de gidecek. Sen o cariyelerden birinin elbisesini giyip onların kılığına bürünmelisin. Melike sordu. Bu savaşın sonu ne olacak? Hasan buyurdu. Bu savaşta Müslümanlar galip gelecek. Romalı askerler ve cariyeler esir edilecek. Müslümanlar Romalı cariyeleri Bağdat'a getirecek. Sen Bağdat'a vardığında babam seni aramak için birini gönderecek. Sen orada bizi bekle. Melike sevinçle uyandı. Vuslat gününün yakın olduğunu biliyordu. Ama kalbine bir tedirginlik sızmıştı. Sanki uzun ve zorlu bir yolculuğa hazırlanmalıydı.